Evet, bugünkü konumuz gluten. Gluten normalde bir protein. Buna karşı hassasiyeti olmayan insanlarda gayet faydalı. Gluteni bayağı yerden yere vuruyorlar ama şunu unutmamak lazım. Nasıl ki çilek, şeftali ya da işte yer fıstığı normalde insanlara faydalı gıdalar. Ama onlara e, alerjisi olanlarda ölümcül dahi sonuçlara sebep olabiliyorlar. Dolayısıyla gluten normalde glutenle problemi olmayan bünyelerde gayet faydalı bir protein. Fakat e, buna hassasiyeti olanlarda özellikle ince bağırsakta, mideye yakın kısımda iltihaplanmalar söz konusu olabiliyor. Bu iltihaplanma yayılıyor ve e, dolu, ince bağırsak işini yapamamaya başlıyor. Gıdalardan fayda da alamıyor bu arada kimi bünyelerde. Demir eksikliği, anemi vesaire birçok şeye sebep olabiliyor. Sadece çölyak hastalarında sorun yaratmıyor. Başka hastalıklarda da bir takım gluten hassasiyetlerinin olduğu gözlemlenmiş. Mesela bende bir deri hastalığı var. Detaya girmeyeyim. E, sedef egzama karışımı gibi sedef altına gruplandırılıyor ama gruplandırılmaması gerektiği söylenen, aynı zamanda iltihaplı eklem romatizması ile birlikte seyrederse ki yine bu ben oluyorum. E, yapılan çalışmalarda görülmüş ki bu tip hastaların yüzde otuz beşinde e, gluten hassasiyeti var. Glutenin kesilmesinde fayda var. Ben de gluteni kestiğim zaman olumlu gelişmeler görüyorum. Yani nadir bir hastalığın, nadir bir kombinasyonunun yüzde otuz beşini tutturmuş bulunuyorum. İşler iyice çığırından çıkınca gluten diyetini yapmak durumunda kalıyorum. O yüzden e, hazırladığım, yediğim, tükettiğim şeylerin fotoğrafını çektim. Bunların ölçülerini vereceğim. Bunlarla ilgili tabii ki internette pek çok içerik var. Fakat böyle derli toplu bir şekilde koyayım da insanlar bugün ne pişireyim diye baktıklarında bir fikir oluşsun diye bu videoyu hazırlıyorum. Şimdi başlayalım. Evet, ilk tarifimiz mercimek ekmeği. Ekmek değil, yemek gibi ama gerçekten ekmek gibi de tüketilebiliyor. Kahvaltıda labne peyniri sürüyorum üstüne. Çorbalara doğruyorum. Gayet doyurucu. yirmi dört santim yirmi dört santim borcamda pişiriyorum. İnce yapıyorum. İçine bir şey katmıyorum. Ekmek gibi tüketiyorum.
Bu da e, upsi ekmeği de denilen çok güzel, lezzetli bir e, ekmek deniyor ama yine bir çeşit kahvaltılık. Beş çayında da tüketebilirsiniz. Lezzet de oldukça güzel bir şey. Yapımı da çok kolay. Tavsiye ederim. Bu da basit bir e, omlet tarifi ama içine bir çorba kaşığı mısır unu katınca çok doyurucu oluyor. Ben azıcık bir pastırma da koydum, kavurdum. Pastırma çok pahalı ama böyle işte tadımlık tüketince her gün azar azar yine de e, tüketebiliyorsunuz. Arzuya göre başka şeyler, kıyma vesaire de konulabilir. Bu keklerin yapımı da birbirinin benzeri olduğu için aynı yere koydum. Bir tanesinde sadece üzerine krem şanti ya da işte pasta kreması eklenebiliyor. Bunları tabii kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Hazır glutensiz de alabilirsiniz. Üstüne pasta süsü koydum. Çikolatalı ama <laughs> biraz riskli olsa da elimde vardı. Canım çekti, koydum. Gayet lezzetli. Sıklıkla yapıyorum. Bu da yaptığımız çörek ya da poğaçalardan çok farklı bir tarifi olmayan bir tarif. Ee, gerçekten e, lezzetli. Tabii ki gluten olmadığı için o yumuşama, o mayalanma, o gevşeme onları beklemiyoruz ama neticede e, yine lezzetli imkanlar sunuyor bize mısır ve pirinç unu. Bu da normalde yaptığım yayla çorbası. Biz yoğurt çorbası diyoruz ama neticede oldukça sağlıklı. Hani aklınıza gelsin. Herkes biliyordur hemen hemen zaten yapmasını ama insan bazen bildiği şeyleri yapmayı hatırlamıyor olabilir. Oldukça sağlıklı. Sık sık yapıyordum zaten. Bu da yine kahvaltı ya da öğlen ya da işte ara öğünde akla gelebilecek bir seçenek. Patatesin suyunu, nişastasını çıkarana kadar bekleyip sıkıp yaptığınız bir şey. Çok da özellikli bir şey değil. İçine kaşar da koyabilirsiniz ama kaşar, özellikle taze kaşar biraz riskli, bilen biliyor. Parmesan gibi kaliteli <laughs> peynirler alabiliyorsanız alın. Onun haricinde lorla da olabiliyor. Bu da zeytinyağlı kuru börülce. Normal zeytinyağlı yemek yapar gibi yapıyoruz. Ben üstüne ton balığı ekliyorum. Çok lezzetli oluyor. Hem farklı gıdalar tüketmek için bir e, seçenek olarak sunabilirim diye düşündüm. Siz de deneyebilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Bu da bildiğimiz e, mercimek çorbası. Süzme çorbayı rondodan geçirip yapıyordum zaten. Normalde de yaparım. Özellikle koydum. Soğuk algınlığı ya da başka rahatsızlıklarınız olduğunda sirke, limon ve sarımsak üçlüsü takviyesiyle birlikte çok son derece e, lezzetli ve bir anda kendinize getiren, e, doping etkisi yaratan bir çorba.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olan bilgiler vermişimdir. Ee, sonuçta poşete giren ve işlenen gıdalardan şüphe etmemiz gerekiyor. Bir de bazı unlar var mesela, kabarıyorlar, pirinç unu şu bu. Onların içine genelde e, bir takım ekstra kimyasallar var. İlla zararlı olacak diye bir şey yok ama e, normalde glutensiz şeylerin maya ile onunla bununla kabarmasına imkan yok. Dolayısıyla onları dikkate almanızda fayda var. Mercimek ekmeği, ups ekmeği, bunlar buzdolabında üç dört gün kalabiliyor. Sorunsuz bir şekilde tüketebiliyorsunuz. Depolayabilirsiniz yani. Sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.